Ey izzeti sonsuz, azametiyle gökleri ve yeri kuşatan Rabbimiz! Sana secde ettik, topraktan geldiğimiz alnımızla senin kudretini teslim ettik. Şimdi bu secdeyle arınalım. Yeni bir kul olarak kalkmak istiyoruz Rabbimiz. İbadetlerimizi ihlasla kabul eyle. Bizi kulluğunla yeniden var et. Günahlarla yıpranan kalbimizi namazla onar. Secdelerimiz sadece bedenimizin değil, ruhumuzun da dirilişi olsun. Namazımızı bizi kötülüklerden alıkoyan bir perde yap. Secdede kaybolduğumuz benliğimizi rızana kavuşan bir kimliğe çevir. İbadetle temizlenip itaatle yeniden var olan kullarından eyle bizi. Her şeyin kontrolü senin elindedir Rabbimiz. Kalbimizi, düşüncelerimizi, kaderimizi, sen her şeyin hakimisin. Her işin gerçek yöneticisisin. Hayatımızın iradesini sana bırakıyoruz. Görünmeyen kazalardan, bilinmeyen zararlardan, beklenmedik felaketlerden bizleri koru. Senin yönetiminde olan bir hayat ancak hayırlarla doludur. Lütfunla, iyiliğinle kuşat bizi. Küçük günahlarımızı bağışla, büyük günahlarımızı da bağışla. İyilikleri kat kat çoğalt. Biz biliyoruz ki sen her şeyi görüyorsun. Biz çaresiziz ama senin rahmetin sonsuzdur. İçimiz daraldığında genişlik, zihnimiz karıştığında netlik, yüreğimiz kırıldığında merhamet ver bize. Biz kendimizi sana emanet ediyoruz. Senin yönettiğin bir hayat istiyoruz. Senin iyiliğinle güzelleşen bir ömür istiyoruz. Sen evrenin idaresini de elinde tutansın. Bizim evimizi, ailemizi de senin merhametine emanet ediyoruz. Ailemizi, geçimimizi, huzurumuzu, birliğimizi sen koru. Çocuklarımıza güzel ahlak, doğru yol, sağlam iman ver. Bizi birbirimize destek, sığınacak liman kıl. Merhametinle bizi kuşat. Evimize helal rızık, kalbimize sevgi, dillerimize doğruluk, ellerimize hayır koy. Sen iyiliklerin kaynağısın. Senin ihsanınla evimizde huzur, senin lütfunla kalbimizde şükür olsun. Ailemizin sahibi sensin. Bizi yolumuzdan ayırma. Lütfunla, korumanla, yönetiminle sar bizi. İslam'ın güzelliklerini anlamayı ve yaşamayı kolaylaştır bize. Emir ve yasaklarına gönülden boyun eğmemiz, samimi bir Müslüman olmamız için bize yardım et. Huzuruna mümin ve Müslüman olarak gelmeyi nasip et bize Rabbimiz. Amin.